Aga gel gel. Titan Speakerman enfekte. Abi dur. Bunları bilerek yapmıyorum beyler. Söylüyorum size. Hop. Kameraman acil yardım et. Ederim ama sadece elimde dur. Sanki bunları ben bilerek yapıyorum. İyi ki de kalkanım var. Hop hop. Oğlum niye dövüyorsun bak. Ama gerçekten ah. Yapma şunu. Sana yardımcı oluyorum Titan Speakerman. Dur. Yine tuzağıma düştün kameraman. Hop. Ama bu sefer düşmedim. Gel buraya. Kameraman cidden bunları bilerek yap. Sen de bir gitsene başımdan. Seni kurtarırım Titan Speakerman. Hop. Abi özür dilerim. Oh. Var ya ben bu beni enfekte edeni al sana Titan al. Bir de bunu al. Şimdi gel sen Titan Speakerman. Oğlum dur sana. Ne oluyor ya? Al, fırlatma işte ya. Senin için hop. Al bakalım. Bunun sanki bana işleyeceğini sandım değil mi? Görüşürüz. Ne? Parazit mi? Sevmiyor değil. Aa! Aa! Neredesin? Merak etme hiç acımayacak. Usludur sadece. O bana acımayacaktı. Lan acımayacaktı! Oğlum Titan Speakerman'e yardımcı olmama. Hey sen. Cimem. Ne de Aa! Oh. Sonunda kurtuldu. Gel Plunger. Beni de alaydın ya. Sen gel bakalım. Abi dur lütfen bana bir şey yapma. Oh. Sonunda kontrol bana geçti. Özür dilerim beyler ama bunu ben bilerek yapmadım. Biliyoruz Titan Speakerman. Beni affedin. Hadi ben başlayayım. İyi işte Titan kameraman. Ben sağ ol.